Bismillahirrahmanirrahim. Bir ayette ve hedeynâhun necdeyn. Ona iki yol gösterdik. Bu yollardan birisi iman yolu, biri de küfür yolu. Biri cennetin yolu, biri de cehennemin yoludur. İki yol vardır. İmma şakiren ve imma kefura. Ya şükredenden olur, ya küfredenden olur. Bir, Allah'tan başka hidayet edecek kimse yoktur. Çünkü bu konuda sarih ayetler vardır. Kul len tehdi men ahbabte in ahbabte innallaha yehdi men yeşâ. Sen sevdiğine, peygambere hitaben, sen de sevdiğine hidayet edemezsin. Allah kime dilemişse ona hidayet eder. Ve men yudlilillahu fela hadiye leh. Ve men yehtedi fela mudille leh. Allah Celle Celaluhu kimi saptırırsa hiç kimse ona hidayet edemez. Kimi de hidayet etmiş ise hiç kimse onu hidayetten saptıramaz. Onun için hidayet de Allah'tandır. Küfür de, yani hidayeti vermemek de Allah'tandır. O halde madem hidayet Allah'tandır, Allah hidayet etmezse kimse etmiyor. O zaman kulun mesuliyeti nedir denilir burada. Kulun mesuliyeti liyakatıdır. Allahu Teala kimin hidayete layık olacağını, kimin de olmayacağını önceden bilir. Çünkü yaratan yaratacağı şeylerin gelecekte de ne yapıp yapmayacağını çok iyi bilendir. Onun gelecekte hangi halde nasıl yapacağını, ne düşüneceğini, kalbinde ne geçireceğini Allahu Teala önceden bilir. Kimin hidayete layık olduğunu o bilir. Allah hidayet eder. Demek ki hidayet ve dalaletten insan kendisi sorumludur. Sorumluluğu Allah'a yüklemek de değil. Ancak kim layık ise Allahu Teala ona hidayet eder. Kim de layık değilse ona hidayet etmez. Hidayet ve dalalet de Allah'tandır.